Kübra bakabilir miyim ona? Sen günlerdir bunu mu kullanıyorsun? Bulutları uçuyorum Emir'ciğim. Düşünmemi engelliyor. Hiçbir şey düşünmüyorum. bu çok ağır bir ilaç. Sen günlerdir bunu mu... Ayrıca bu doluydu. Kübra sen bunu doktora danışmadan alamazsın. Bana çok iyi geliyor ama. Vallahi, Şu iğrenç hayata biraz olsun tamir edebiliyorum Emir. Daha ne olsun. Vallahi çok iyiyim ben böyle. Elleme beni. Sen bir annesin. Benim sana bunu daha kaç defa hatırlatmam gerekiyor. Çocuklusun sen. Biliyorum. Ne, neyi biliyorsun? Bilmiyorsun. Sen bu kafayla mı çocuk bakıyorsun kaç gündür? Biliyorum ben. Bir çocuğum olduğunu biliyorum. O zaman? <laughs> Ama biliyor musun şey çok iyi. Uyumak. Böyle bir hiç gibi, öylece uyumak saatlerce. Vallahi çok iyi geliyor. Şimdi ben yine uyuyacağım. Ne de olsa evde sen varsın sağ. Ol. Annenden de, bebekten de çok sıkıldım. Özür dilerim. Meyillik sağlık. Ne oldu kız? Peri ne? bağırıp duruyorsun gene? Yılmaz'ın magazinde boy boy resimleri çıkmış ya. Şu reklam çektiği kızla. Bak, Bu, Ver bakayım. Ne bakıyorsun? Koysana çayımı. Evet tabii. Elli defa dedik buna şu kızla buluşma diye. Gidiyor kuytuda köşede buluşuyor. Evet. Ee, Yılmaz Bey seviyordu belki. Gençlik. Ya ne sevgisi lan? Yiğit Hiç, şişler bunu. Yiğit'le ne alakası var? Anlamadım şimdi. Kız Yiğit'in sevgilisi. Aa, o ne demek ayol? Olur mu öyle şey? Evimizde misafir ettiğimiz insanın sevgilisiyle? Acı, o çocuk senin ortağın değil mi? Ee, e, vallahi Hakkı Bey, yani kızmayın diye söylemeyecektim ama... ...geçen bu kız yüzünden Yiğit Bey'le Yılmaz Bey birbirlerine silah çekti. Ben aralarına zor girdim. Vallahi az kalsın ben de Gündürköy'e gidiyordum. Ay başıma gelen! Yılmaz itini bul getir, derdest et. Ne yaparsan yap getir bunu, anladın mı? Ki memlekette başka karı kalmadı. Kudurdu it, kudurdu. Ya sen de orada ne dikilip duruyorsun? Laf mı dinliyorsun? Yumurtaları da getirmemiş zaten. Kendimi yedi, ne yaptı? Yürü git! Bilgi aldım. Haberler iyi değil. Mustafa ötmüş. Öldürün. Nihat Bey, bu geçici bir çözüm olur. Her yer duvar. Garip şeyler oluyor. Artık eskisi gibi rahatça ulaşamıyorum istediğim yerlere. Yani sanki bir pus çöktü ortalığa. İşler eskisi gibi yürümüyor. Ne demek oluyor bu? Gözden düşüyoruz demek. Yani <laughs> yükselen yeni yapılar var. Destek onlara kayıyor demek. Eskisi kadar korunmuyoruz demek. Erkeğine susturmanın güzel bir yolu vardır. Sallandırırsın birkaç tanesini Taksim'de. Hepsi kümeslerine geri kaçışır. Biz bunca yıl nasıl ayakta kaldık Sert Bey? Merak etme. Ben o işin icabına bakarım. Birkaç günü ortalık yine süt limana döner. Şu Mustafa'yı halletsinler. Geri kalanı bende. Emir hoş geldin. Hoş bulduk. Otursana. Ne o yorgun gözüküyorsun? Sabah kadar uyumadım. Sürekli söyledikleriniz kafamda dönüyordu. Ee, bir karara varabildin mi bari? Dün gece Yiğit telefonda konuşurken duydum. Yiğit bu en adamla tanışmak için davet almış. Abiyle mi? Yiğit giderek daha derine batıyor hocam. Onu kurtarmamız lazım. Bak abinin kimliğini ortaya çıkartırsak ...bu çeteyi çökertme yolunda büyük bir adım atmış oluruz. Yani bugüne kadar ne yaparsak yapalım Nihat'tan hakkıdan ileriye gidemedik. Şey, yakınlarda bir toplantı olacakmış. Daha yeri zamanı belli değilmiş ama Yiğit'i alıp götüreceklermiş son dakika. Of, çok güzel. Ben hemen Levent'e haber vereyim o zaman. Alo Levent. Sana bomba gibi bir haberim var. Kulaklarına inanamayacaksın. Ee, çok önemli bir... İpucu ele geçir Demir yanımda şimdi hadi hemen atla gel bekliyorum sen hiç canını sıkma ya çok doğru bir karar verdim bence kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz